EBSO'nun İzmir Atatürk Organize Sanayi Bölgesi içerisinde yapılacak olan yeni hizmet binasının temel atma töreni gerçekleştirildi. Temel atma törenine EBSO Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar, Atatürk Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Cenk Karace, EBSO Meclis Başkanı İbrahim Gökçeoğlu, EBSO Eski Meclis Başkanı Salih Esen, sanayiciler, oda yöneticileri ve çok sayıda meclis üyesi katıldı. EBSO Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar konuşmasında İzmir'in cariye açık vermeyen bir kent olduğunun altını çizerek birlikte her zaman için güç var. Bu birlik ve beraberlik içinde İzmir'in daha iyi yerlere gelebilmesi için, daha başarılı işler yapabilmesi için hep beraber çalışacağız. Çünkü başka ülkemiz yok diye vurguladı.
Tek arzumuz, isteğimiz İzmir'de organize sanayi bölgesi kurulabilecek yerlerin arttırılması. Bugün bir sektörde 1 milyon metre, bir başka sektörde 1,5 milyon metre, bir sektörde 700 dönüme yakın talep var sektör bazlı. Eğer biz bunları açıp duyurduğumuz takdirde inanıyorum ki en az 10 milyon metrekarelik bir organize sanayi bölgesi yeri olsa İzmir'de dolacak. Ve bu OSB'lerin doluluğunun sonucunda da İzmir bugün cari açık vermeyen, ihracat fazlası veren bir il konumuna geldi. Hem kayıt dışı ekonomiyi hem kayıt dışı istihdamı en kolay kontrol altına alınacak olan yerler organize sanayi bölgeleri. O açıdan bunların sayılarının arttırılması son derece önemli. Birlikte her zaman için güç var. Kuş alayıyla uçar diye güzel bir söz var. İzmir işte bu birlikteliği yakaladı. Biz bu birlik beraberlik içinde İzmir'imizin daha iyi yerlere gelebilmesi için, daha başarılı işler yapabilmesi için hep beraber çalışacağız. Var gücümüzle. Çünkü başka ülkemiz yok, başka bayrağımız yok, gidecek yerimiz de yok.